Merhabalar. Bugünün YouTube dersinde <laughs> kol ve karın antrenmanı yapacağız. Yine 30 dakika sürecek. Birçok hareketimiz var. Isınarak başlayalım. Ufaktan. Kolları, omuzları, karın ve kol çok çalışacak bugün. Çevir. Yani çok. Kime göre çok? <laughs> Yeni başlayan birine göre çok çalışacak. Çevir kolları. Hop. Önde aç kapat. Güzelce esnet. Güzelce. Benim birazcık yorgunluğum var. Antrenmanda biraz abartmışım. Şuralarım, buralarım, buralarım çok tutuk. <laughs> Yukarı aşağı aç. Anlıyorum yani sizi. Ben de hala çekiyorum o acıları. Sadece sen geliştikçe antrenman da gelişiyor. O yüzden. Hop, canlı yayın olmaması da biraz canımı sıkıyor. Bıraktın. Ayaklarını aç. Yere dokun. Yukarı uzan. Ama yapacak bir şey yok. Yani Vodafone hala düzeltmedi sistemi. Hop. Savaş içindeyim. Yedek bakıyorum. Turkcell, Mürksel bir şeyler. Hop. Değiştirene kadar bu hafta böyle. Belki önümüzdeki hafta yine canlıya geçeriz ama son dersi mutlaka canlı yapmak istiyorum. Jumping jack. Hop. Sıçra. Çünkü orada birazcık böyle parti havasında olacak son dersimiz. 21 gün bu işe devam etmiş olmanın ödülü o. Eğlenceli. Bıraktın. Good morning yapalım. Karnı sık, sırtı sıkı tut, omuzları, kürek kemiklerini birbirine doğru kapadın. Öne doğru eğil. Hop kalktın. Dizleri hafifçe kır. Hop sırt düz. Yükselt. Hop. Bu arada aslında telefondan çekmek, yani bilgisayardan kaydetmektense telefondan çekmek biraz daha çok hoşuma gidiyor. Kalitesi daha yüksek oluyor. Bıraktın. Şimdi walking plank yapacağız. Yürü yürü yürü. Eller hareket ediyor. Ayaklar sabit. Geriye doğru kalk. Ama canlı yayında da sizinle etkileşim halinde olmak daha güzel bir şey. Kalktın. Devam. Hop. Kalktın. Süper. Hop. Son kez iniyoruz. Sonra yerde kalacağız. Hop, yerdesin. Bekle plankte. Bir sağ, bir sol. Omuz başlarına dokun. Hop. Hop. Hop.
Yes. Bıraktın. Şimdi kalçanı kaldır. Sırtını esnet. Tekrar plank'e geldin. Hop, esne. Tekrar plank'e geldin. Süper. Devam. Bıraktın. El dizlerini yere koy. Sağ kolunu kaldır yukarıya hafifçe. Geriye doğru aç. Geldin sol kolu. Minik minik. Alt vücudu stabil tut. Üst vücudu ufak ufak döndür. Hop. Devam. Bıraktın. Diz üstünde kalabilirsin. Buradan dirseklerin üstüne, ellerin üstüne çık. Hop, bir sağ bir sol elinle yüksel. Çıktın. Normalde aslında bunu tabii dizleri koymadan yapıyoruz. Ama bugün hani yeni başlıyorsan eğer dizleri koyabilirsin. Ama varsa antrenmanın, pratiğin ve yapabiliyorsan, zorlamıyorsa dizleri koymadan yapabilirsin. Her hareket için bu geçerli. Ufak ufak omuzları çevir olduğun yerde. Geriye doğru. Hop, öne doğru. Avuçları kenetle parmakları. Hop, hafif hafif çevir. Birazcık böyle masaj gibi de olsun, bilekler rahatlasın. Okey. Yana doğru aç. Aşağı, yukarı. Aşağı, yukarı. Süper, bıraktın. Şimdi omuzlarına yerleştir parmak uçlarını. Hani mobilitede yapmıştık bunları. Ufak ufak geriye doğru çevir. Şimdi sizde malzeme olmadığını varsayarak hazırlıyorum dersleri. Hop, tam ters çevir. O yüzden normalde hani kol vücut antrenmanı çalışacaksam lastikle ısınıyorum ben kendim. Hop, bıraktın. Salla kolları. Elleri kenetle yine başın üstünden yukarıya doğru uzat. Hop, sol tarafa doğru uzan. Soldan yukarı. Ortadasın. Diğer taraf. Ortadasın. Diğer taraf. Hop. Okey, bıraktın. Rahatlat. Şimdi başlayacağız. 30 saniye çalışıp 15 saniye dinleniyoruz. 6 farklı hareketimiz var. Hepsini tekrar edeceğiz. 4 set gidiyoruz. Her zamanki gibi. Bu hafta 30-15 4 setçiyiz. Tamam. Her hafta böyle bir şeyi değiştireceğiz. Yüklenmeleri. En son haftada birazcık daha sürelerimizi uzatarak gideceğiz. Şu an vücudumuzu adapte ediyoruz hareket etmeye. Okey. Şimdi ilk hareketim Knee tuck, shoulder tap olacak. Hep birlikte başlayalım. Bir tane sandalye duyuru da yapmıştım Instagram'da. Başlamadan önce bir sandalye, koltuk olur, sandalye olur. Yanınızda bulunsun lütfen. Koltuğu çekmeniz zor olur, siz yanına gidebilirsiniz koltuğu. Okey, başlıyoruz şimdi. Saatimi başlattım, backup'ımı da alıyorum. Hop. Başlattım. Plank pozisyondayım. Sağ dizimi çektim, dirseğime dokundurdum. Sol dizimi çektim, dirseğime dokundurdum. Bir sağ, bir sol, shoulder tap. Çek, çek. Hop, shoulder tap. Karnını sıkı tut, sırtını düz tut. Sırtında şöyle kavis olmasın. Okey. Kalçayı sıktım. 10 saniye kaldı. Hep birlikteyiz. Kimseye daha az, daha çok yok. Okey. Hop ve dinlendin. Bırak, dinlen. Okey. İkinci hareketimiz bir karın hareketi. Single way up yapacağız. Yere uzanıyorum. Kollarımı uzattım. Sağ ayak, iki el. Sol ayak, iki el. Hep birlikte başlayabiliriz. Yukarı uzan. Okey. Karnını sık. Belini yere doğru bastır. Kalk, yukarı uzan. Bir sağ, bir sol. Okey. Amacın oturur hale gelmek. Ama henüz ona uyum sağlayamıyorsa vücudun, kendini kaldırabildiğin kadar kaldıracaksın. Tamam. Devam. Hop. 5 saniyecik kaldı. Yukarı. Hop. Yukarı. Ve bıraktın. Dinlen. Ufak ufak masajlar yapabilirsin kaslarına, yanan kaslarına. Şimdi bu sandalyeyi kullanacağız. Bunu buraya getirdim. Sağlam olduğundan emin ol. Başlıyoruz. Elleri yerleştir sandalyeye, kalçanın iki yanına. Ayakların, tabanların yere basılı. Sırtını öne doğru yuvarlamadan dirsekleri bükerek olduğun yerde in, çık. İn, çık. Kalçayla şunu yapmamaya çalış. Okey. Buradaki amacımız kolların çalışması. O yüzden dirseklerim hareket ediyor. Dirseklerimle gidiyorum hep. Okey. Hop. Ve bitti. Tabii ilk set birazcık öğrenme seti gibi oluyor. İkinci setlerde verimi daha yüksek olur antrenmanın. Half crunch yapacağız. Yerdeyiz tekrar. Geldin yere. Bir yandan kontrol ediyorum. Hop. Başlayabiliriz. Elleri ileriye uzat. Bel çukurunu yere bastın. Kalkabildiğin kadar kalk. İleri uzan. Geri gel. Okey. Hız değil, kalite önemli. Eğer gerçekten çok tertemiz yapıyorsan hareketleri ve kolay yapıyorsan o zaman hıza odaklanabilirsin. Devam et. Uzan. 5 saniyecik daha. Hop.
Ve bitirdin. Şimdi tekrar sandalyemi alacağım. Tamam. Burada yakından görün diye çok hareket ettiriyorum. Siz stabil tutabilirsiniz sandalyenizin yerine. Şınav yapacağız. Elleri daya. Vücudum düz. Dirsekleri büktüm. Göğsümü buraya değdirdim. İtiyorum. Okey. Kalçanı yukarıda tutup şunu yapmamaya çalış. Bütün vücudunla inebildiğin kadar in. Geri ittin. İnebildiğin kadar in. Geri ittin. Okey. Böyle devam. Karnı sıkı tut. Sırtı sıkı tut. Son 5 saniyecik. Hop. İttin. Hop. İttin. Bırak. Süper. İlk seti bitirmek üzereyiz. Son hareketim bir plank hold. Bir plank, normalde plank böyle. Bir plankte dizlerim kalçamın altında duruyor ve yerden yukarıda. Birlikte başladık. Ellerimi omuzlarımın altında tutuyorum. Dizlerim kalça kemiklerimin altında ve yerden 3-4 parmak yukarıda. Karnım sıkı. Çektim. Sırtım düz. Bakışlarım ileride. Bekliyorsun. <laughs> Öyle duracağız. Süper. Statik. 5 saniyecik kaldı. Diren. 3 kaldı. Ve bıraktın. Süper. Başa dönüyoruz şimdi. Okey. Aralarda bileklerini şöyle bir masaj yap. Rahatlat. 5 saniyemiz var. Tekrar geldim. İlk hareketime döneceğim. İkinci set. Çek. Başladık. Çek. Dokun. Dokun. Bu pozisyonda vücudun hareket ederken, yani bir uzvunu yerden kesecekken bütün vücudu stabil tutmaya gayret et. Okey. Yani kolu kaldırırken vücut dönmesin. Tamam. Hop. Hop. Dokun. Dokun. Çektin. Çektin. Dokun. Dokun. Ve dinlen. Bu kadarcık. Gel sırt üstü yere. Okey. Daha 5 saniyemiz var. Uzandın. Hafif kolları da esnet uzanmışken. Bilekleri rahatlat. Hop uzan. Başladık. Single ve up. Karnı çok sıkı tut. Göğsünle yükselmeye çalış. Okey, uzandın. Hop. Hop. Süpersin. Bravo. Uzan. Devam. Süper. 5 saniyecik.
Hop, bitti. Dinlen. Süper. Şimdi tekrar sandalyemi alıyorum. Dips yapacağım. Koltuk olur, şey olur. Sadece kaymasın altınızda, ona dikkat edin. Elleri yerleştirdin. Hazır. Başla. Hop. Vücudunu öne kapama. Sırtın dik, göğüs ileride. Dirsekler düz. Yani tuttuğun şeye sırtını neredeyse değdiriyorsun. O kadar yakın olmalı. Okey. Kollarınla çalış. 10 saniye. Ayakları eğer burada çok rahat ediyorsan ayakları uzatabilirsin. Hop. Güzel. Ve bitirdim. Dinlen. Güzel. İkinci seti ortaladık. Yarıladık demiyorum, ortaladık. <laughs> Half crunch. Gel yere. Hop. Başlayabilirsin. Şimdi bunlar hepsi aslında bir karın bir kol çalıştığı için çok uzun tutmuyorum dinlenmeleri. Kolların dinlenirken karnın çalışıyor çünkü. Okey. O yüzden böyle. Hop, devam. Kalkabildiğin kadar. Her seferinde belini yere güzelce bas. Her seferinde omzunla it. Kendini yukarı iterken başını önce itmemeye çalış. Başını önce itersen boynun ağrır. Hop, bitti. Okey, vücudunu aynı anda hareket etmeli. Boyun. Tekrar al. Hop, şınava geçiyoruz. 5 saniyemiz var. Başladım. Hemen yine karnım ve kürek kemiklerimi sıkıştırdım. Dirsekleri çok yana açmamaya çalış. Yani şimdi şu anda gücün yetmediği için şöyle inmeye çalışacaksın. Ama orijinalinde dirsekler geriye gelecek. Okey. Hop. Ne kadarını yapabiliyorsan o kadar. Tamam. Tatlı tatlı devam. Hop, süper. Süper ittin. Yavaş yavaş. Ve bitirdin. Dinlen. Bir plank'e geleceğiz tekrar. Hop. Matlar kayıyor. Mat üstü halı yapıyorum. 5 saniye. Bileklerini rahatlat. Ve girdin. Eğer bileklerin çok hassassa ve acıyorsa yumruk üstünde durabilirsin böyle. Tamam, birazcık rahatlatır. Plank pozisyonunda özellikle. Diğerlerinde çok rahat olmayabilir hareket etmek ama plankte ya da el bileklerin mobilitesi yetmiyordur. Altına bir şey koyabilirsin. Göstereceğim şöyle. Mesela kitap, mesela havlu. Bileklerin altına koyduğunda çok fazla geriye bükülmez ve rahatlatır bileklerini. Bitti. Dinlen.
Okey. Yani avucu yükseltiyorsun. Böylece buradaki bükülme açısını azalttığın için daha az acın olabilir. Üçüncü sete giriyoruz. Okey. Ve başladık. Plank. Çek dizi. Çek dizi. Sağ. Sol. Çek dizi. Çek dizi. Sağ. Sol. Devam. Hop. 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 Çek. Çek. Dokun. Dokun. Çek. Süpersin. Hop. 5 saniyecik kaldı. Ve son, bitirdin. Dinlen. Salla kollarını azıcık. Omuzların hafif hafif yorulmaya başlamış olabilir. Dedim olabilir. <laughs> 5 saniye. Single way up yapacağız. Normal onlar geçecek. Başla. Hop. Yarın tatlı bir ağrı olur. Sonra rahatlarsın. Uzarı. Yukarıya uzan burada. Elleri ileriye değil de bu değil. Hop, buradan yukarı parmak ucuna değmeye çalışıyorsun. Okey. Amacın o. Karnı beli sıkı tut. Omzunla yukarıya doğru git. Dizinde çok kırmamaya çalış. Okey. 5 saniye. Ve bitirdin. Geç söylemişim 5 saniye. <laughs> Dips'e geliyoruz. Aldın sandalyeni. Ben aldım. 3 saniyemiz var. Ve başladın. Ayaklarını bas yere. Omuzları geriye çektin. İn, yukarı it. İn, yukarı it. Hop. Eğer bir yerde bir ağrınız varsa orayı çalıştırmaktan korkmayın. Hafif tempo, çok minik bir antrenman yapın yerine. Bu arada bakıyorum 5 saniyemiz var daha. Aynı kas grubunu daha hafif tempoda çalıştırmak bitti. Toparlanmayı hızlandırır. Okey. Yani ilk başta böyle bir vücut açılmaz falan ama sonra iyi gelir. Half crunch. İlk başta bir eziyet oluyor. Başladık. Yukarı it. Hop. Evet. Ama vücut ısındıktan sonra aslında o kas ağrılarını çok hissetmiyorsun. Mesela bugün benim de öyle. Dedim ki yani ben hani, ya bu dersi bile verebilecek durumda değilim galiba. <laughs> Bir şekilde şey yapıyoruz. Toparlıyor vücut kendini. Hop, beyin de adapte oluyor ona. 5 saniye kaldı. Sıkı sık it.
Bırak. Bir de beyinlerimiz birazcık şerefsiz. Her zaman seni koruma altında tutmaya çalışıyor ve ekstrem hiçbir şey yapmana izin vermemeye çalışıyor. Şınava başlıyoruz. Yerleştir ellerini. Girdik. Yani tehlike olarak algılıyor onu ve seni korumak için diyor ki yapma, yapma. Onu yapma, dur. Yorgunsun yapma. Açsın ye <laughs> gibi. Böyle böyle ama ona kanmamak lazım. Sen ne yaparsan onu takip ediyor ve uyum sağlıyor. Okey. Bitti. Dinlen. Bu arada kaç tane çıkarabildiğini say tekrar sayılarını. Her set kendinle yarış. Tamam. Ya bu set 30 saniyede 15 tane çıkardıysan öbür set 16 yapmaya çalış. Okey. Hazır. Bir plank. Girdik. Dizleri de kaldır. Sırtın karnın sımsıkı. Bekle. Bir yandan kedilere bakıyorum. Oradan sinekliğe tırmanıyorlar. <laughs> Süper. 15 saniye. Tırmanış dersi geliyor. Dizleri çok kaldırma. Yoruldukça şu oluyor. Aşağıda tut. Kalkmasın kalça. Son 5 saniyen. Sık karnı sırtı. Yeri it. Ve bitti. Bir setçik daha yapıyoruz. Sonra esneyeceğiz. Okey. Ay bunu niye alıyorum? Almıyorum bunu. <laughs> Salla kolları, bilekleri rahatlat. 5 saniyemiz var. Son sete gireceğiz. Plank, knee tuck. Ve başlıyoruz. Plankteyim. Çektim. Çektim. Dokundum. Dokundum. Size dönerek yapayım bu sefer de. Çektim. Çektim. Hop. Hop. Okey. Vücudu olabildiğince stabil tut. Sırtın sıkı. Kalça oynamıyor. 10 saniye kaldı. Hop. Hop. Dokundurmaya çalış. Dizini ulaştırmaya çalış. 5 saniye. Hop. Hop. Ve bıraktım. Okey. Tatlı tatlı. Çok aşırı zorlama. Zorlayacağınız zamanlar da gelecek. Şimdi bu böyle bir alıştırma serisi YouTube'da. Başladık. Single way up. Uzan. Alıştırma serisi bu. Bu seri bittikten sonra haftada 2-3 böyle başka videolar paylaşacağım. Onlarda bir tık daha yükselteceğim. Yani işte başlangıç seviyesi, orta seviye falan gibi zaten yönlendiriyor olacağım. 5 saniyecek. Ona göre siz de gelişeceksiniz. Bazı antrenmanlar bitti. Dinlen. Bazı antrenmanlar sizi zorlayacak. Daha zorlayacak. Okey.
Evet, kas ağrılarını dert etmiyoruz. <laughs> Onlarla barışırsanız iş değişiyor. Dips'e geçtik. Hadi gel. Hop. Hop. Yani kabul edeceksin. Okey, bu aralar benim hayatımda var artık. Hop, devam. Süper. Şimdi mesela geçen günkü videoda bahsetmiştim. Tırmanışta it kendini iyice yukarı, sırtı dik tut. Tırmanışta çok küçük ayakkabı giyiyoruz biz. Ve yani onunla hani vakit geçirmek ölüm. E bitti. Bitmiş. Geçirmişim konuşurken. <laughs> Bıraktın. Half crunch. Son üç hareketimiz. Neredesin? Başla. İleri uzan. Hani şeyi hep sorguluyor insan. Eller, parmaklar çok acıyor. Avuçlar nasır oluyor. Ayakkabılar çok felaket küçük, çok can yakıyor. Hani insan <laughs> bunu niye kendine yapıyor diye sorguluyorsun sürekli. Ama onun cevabı antrenman sonundaki hazda bence. Son iki. Bitti. Bir de başarma hissi var. Yani ben bu işi istiyordum, yaptım diyorsun yani. Her gün gelişiyorsun. Bak yapınca ne güzel oluyor diyorsun ve bence çok değerli bir kazanım yani. Haydi şınav. Hop. Evet. Yani spor çok gösterici şey konusunda. Bir şeyi istikrarla devam ettirdiğinde ne kadar geliştiğini, nerelere gidebildiğini, limitleri ne kadar keşfedebildiğini gösteriyor. Okey. 5 saniye. O yüzden onu hani hayattaki şeylerde göremiyorsun çok. Bitti. İlişkilerinde vesaire. Ve sporla onu keşfettiğin zaman onu gerçek hayatta ilişkilendirebilmeye başlıyorsun. Bence çok değerli, çok seviyorum. <laughs> Ve başlayabilirsin. Bir plank bitiyor. Son. 30 saniye bir plank kes. Karnı sık, kalçaları sık. Bacakları birbirine doğru. Dizleri kapamadan sıkı tut. Az kaldı. 15 saniye çek. Sohbet muhabbet bugün de yedik. <laughs> 5 saniye. Bazen deli gibi hissediyorum kendimi. Tek başıma burada anlatıp duruyorum. <laughs> Bitirdin. Bırak. Geçmiş olsun. Şöyle salla biraz kolları. Yorgunluğa, yanmaya sebep olan şey laktik asit. Kaslarda biriken laktik asit. Böyle silkeleyerek dağıldığını iddia ediyorlar. Dirseğini çek başının arkasından. Karnı sıkı, sırtı dik tut.
Kuyruğu da dik tuttuğun zaman öyle. Devir kuyruğu dik tutma devir. Hop, değiştirdin. Süper. Bıraktın. Önden kolunu bastır. Dirseğin arkasından bastır. Bu kolu düz tut. Sırtın her zaman düz. Yani genel olarak söylediğim, çok sık söylediğim bir şey o. Değiştir. Sırtını düz tut. Onun amacı, yani maksadı, omuzlar öne eğildiği zaman postürün bozuluyor. Vücudun olması gereken postürü. Onu eski olması gereken haline sokma çabası. Elleri birleştir arkada, parmakları kenetle. Geriye doğru uzat. Başının üstünden uza, göğsünü ileriye doğru uzat. Süper. Bıraktın yavaşça. Ellerini ileriye doğru uzattın. Dört ayaktasın. Kalçanı yukarıda tutarken göğsünü yere doğru yaklaştır. Alnını yerleştir yere. Göğsünü hep böyle ileriye doğru, yere doğru it. Süper. Hafifçe yüksel. Sol kolu sağın altından geçir. Sol omuz yerde. Sağ omuzu hafifçe geriye doğru çevirirken kalçayı hafifçe sola doğru ittir. Benim çıtır çıtır açılıyor. <laughs> Hop, kalktın. Diğer taraf. Sağ eli uzat. Sağ omuz yerde. Sol omuzu geriye doğru çevir. Kalçanı bu sefer hafifçe sağa doğru ittir. Bıraktın. Hop, İleriye doğru taşı vücudunu yerleştir yere. Omuzları aşağıya doğru düşür. Başının üstünden yukarı doğru uza. Kobra pozisyonu. Süper. Geri geldin. Otur kalçanı topukların üstüne. Göğsünü dizlerin arasından yere doğru yaklaştır. Süper. Şimdi elleri geriye doğru çek. Sol kolunu dizlerinin önünde yere yerleştir. Sağ kolunu kaldır yukarıya. Hop, geriye doğru çek. Bakışlarını elin ucuna doğru getir. Hop, değiştirdin diğer taraf. Biz 4 set yaptık değil mi? <laughs> Değiştirdin diğer taraf. Bir an şüphe ettim şu an. Hop, değiştir. Saate bakıyorum, biraz kısa geldi de süre. Kalktın. Salla kolları. Birazcık bilekleri rahatlat. Hop, ellerin üstünden çek. Diğeri.
Avucunu çek. Bu ara biraz karıştırıyorum set sayılarını. Diğerini çek. Bıraktın. Şimdi bir şey daha yaptıracağım. Kollarını yere yerleştir, üstünü, kolları, avuçların yukarı baksın. Dirseklerini birleştir. Kalçanı hafifçe geriye çekerken göğsünü kolların arasından yere doğru ittir. Dirseklerin birbirinden açılmasın ama. Dirsekleri koruduğun ölçüde hem geri hem yere doğru yaklaştır göğsünü. Yavaşça çık pozisyondan. Omuzlarını rahatlat. Kollarını salla. Ve geçmiş olsun diliyorum efendim. <laughs> Yarınki karın ve mobilite dersinde görüşmek üzere. Bir gün öncesinden yazarım neye ihtiyacınız var. Kolay gelsin.